Nasılsınız? Sayın Valim hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
İlçemiz adına hizmetlerimizden dolayı Allah razı olsun.
Evet. Herkes burada. İnşallah.
Şöyle Sayın Bakan.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle yapalım abi, seni boşa çıkarmayalım.
Muratlı
Bir sınıra girip çıkalım.
bölünmüş yollar, efendim çevre yol çalışmaları ile ilgili müteşekkiriz halkım ve teşkilatım adına teşekkürlerimi sunuyoruz.
Başkan, demiryolu ne çabuk eskittin. Öyle değil mi?
Oraya sıra, oraya sıra gelmedi tabii ki. E, netice itibariyle çevre yolundayız şu an. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, otuz bir kilometrelik e, demir yolumuzda e, hizmette şu an. Az önce ifade ettiğiniz gibi.
Sinyal de bitiyor inşallah şimdi.
Allah razı olsun.
Çok daha güzel olacak.
İnşallah bu çevre yolumuzda jandarma komutanı.
Değerli. Nasılsınız değerli komutanım? İyisiniz inşallah.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, çevre yolumuzda inşallah e, bu sene bitiyor herhalde. Allah kısmet ederse.
İnşallah, evet. Evet. Birçok yerde iş yapıyoruz ama özellikle bugün şantiye ziyaretiyle burada Muratlı Çevre Yolu'nun inşaat sahasını görmek ve diğer yeni yaptığımız toplam otuz beş kilometrelik bölünmüş yoldaki çalışmaları yerinde görmek üzere geldik. Bilgi aldık arkadaşlardan ve biz istiyoruz ki bir an önce çevre yolunu bitirip Muratlı ilçemizin bu bölgenin hizmetine sunalım ve devamında da inşallah B S K olarak, yani bütünlü sıcak karışım olarak yaptığımız otuz beş kilometrelik yolu da bir an önce bitirip insanımızın hizmetine sunalım. İşin gereği olan bütün şantiyeler kurulmuş durumda, bütün ihaleler yapılmış durumda, herhangi bir aksaklık, bir eksiklik yok. Yani inşallah bir an önce bitirip e, hizmete sunacağız ve nasip olursa beraber de açılışını değerli vekillerimizle, valimizle, il başkanımız gülüyor, ilçe başkanımız da yüzleri gülüyor. Çünkü projeler yapıldıkça onlar da hem memnun oluyorlar hem daha rahat insanımıza evet sizin hizmetinizdeyiz, yeter ki hizmet etme fırsatı verin diyebilme şansı yakaladıkları için inşallah e, güzel gidiyor bu bölgedeki çalışmalar ama bunlarla yetinmiyoruz.
Allah razı olsun.
Üzerine inşallah yeni projeleri koyarak çalışmalara devam edeceğiz.